Ajanda Haber programı haftanın ilk günü pazartesi ile başlıyor değerli izleyiciler. 20 Ocak tarihini gösteriyor takvim yaprakları. Gündemin öne çıkan gelişmelerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz ve siyasette başlıyoruz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında Cumhurbaşkanı'na yönelik hakaret içerikli sözler söylediği gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Özdağ'dan soruşturmaya tepki gecikmedi. X hesabında yaptığı açıklamada Erdoğan'a hakaret iddiasıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılan konuşmamı Antalya'da Zafer Partisi 4. İl Başkanları çalıştayında yaptım dedi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında partisinin 19 Ocak'taki il başkanları istişare toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkındaki sözleri nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla soruşturma başlattı. Konuyla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında 19.01.2025 tarihinde partisinin il başkanları istişare toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımıza sarf ettiği sözlerden dolayı Cumhurbaşkanına hakaret suçundan soruşturma başlatılmıştır. Kamuoyunun bilgisine sunulur ifadesine yer verildi.
Ve bir soruşturma haberi de CHP'den geldi. CHP Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın hakkında kamu görevlilerine hakaret suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Cem Aydın gözaltı kararı olmadığı halde 8 polisle birlikte Çağlayan Adliyesi'ne götürüldü.
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın hakkında kamu görevlisine hakaret suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Cem Aydın gözaltı kararı olmadığı halde polis ekipleri tarafından Çağlayan Adliyesi'ne götürüldü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatılmasının sebebini CHP Gençlik Kolları'nın sosyal medya hesabından İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkında atılan tweet olduğunu açıkladı.
Ve DEM Parti milletvekilleri ve Mersin İl Yönetim Akdeniz Belediyesi'nde yapılan tutuklamalar ve kayyum atamalarına yönelik Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde açıklama yaptılar.
DEM Parti Mersin Milletvekili Ali Bozan, DEM Parti Mersin İl Yönetimi ile birlikte Akdeniz Belediyesi'nde yapılan tutuklamalar ve kayyum atanmasına yönelik Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde açıklama yaptı.
Akdeniz Belediyesi'ne ilk kez kayyum atanmış değil. İlk olarak 2016 yılında Akdeniz Belediye'mize kayyum atanmıştı. 674 sayılı kanun hükmünde kararname gerekçe gösterilerek şu anda bizim belediyelerimize kayyum atanıyor. Yani darbe girişiminden sonra olağanüstü hal döneminde çıkarılmış bir kanun hükmünde kararname. Ülke olağan hale döndü. Şu an Türkiye'de olağanüstü hal yok ama AKP, MHP iktidarı olağanüstü hal döneminde çıkarılmış bir kanun hükmünde kararnameyi gerekçe göstererek belediyelere kayyum atıyor. Bir gizli tanık uydurmuşlar. Bu gizli tanık gerçekte var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Bakın gizli tanık ne demiş? Demiş ki Akdeniz Belediye eş başkanları örgüt talimatıyla belediye işçi aldılar. Akdeniz Belediyesi'ni kazandıktan sonra belediyenin personel ihtiyacı vardı. Bizim arkadaşlarımız Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvuru yapmışlar. Demişler ki bizim Akdeniz Belediyesi'ne personel almamız gerekiyor. Bakanlık kabul etmediği için Akdeniz Belediyesi'ne tek bir personel alınmamışken şu anda belediye eş başkanlarımız örgüt talimatıyla belediyeye personel aldı diye tutuklular. Evet, bir yandan kayyum atıyorlar, bir yandan el uzatıyorlar. Uzatılan el gerçekten çok kıymetli. Neden belediyelerimize kayyum atandığı, neden halkın iradesinin hiçe sayıldığını da farkındayız. Bunu da görüyoruz. Diyoruz ki biz bir yandan gerçekten yeni bir dönemin başlaması için elimizden geleni yapacağız. Başarıya ulaşması için elimizden geleni yapacağız. Ama aynı zamanda irademizin yok sayılmasına da bizler sessiz kalmayacağız.
Hatay'da göçmen kaçakçılığına yönelik çalışmalar aralıksız olarak devam ediyor. Hatay ve Yayladağı Cumhuriyet Başsavcıları koordinesinde Hatay İl Emniyet Müdürlüğü görevlilerince 3 ay süren teknik ve fiziki takip ve çalışmalar neticesinde göçmen kaçakçılığı suçunu işledikleri tespit edilen 29 şüpheli şahıs eş zamanlı operasyonla yakalanarak gözaltına alındı.
Hatay'da göçmen kaçakçılığına yönelik çalışmalar devam ediyor. Hatay ve Yayladağ Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinesinde Hatay İl Emniyet Müdürlüğü görevlilerince 3 ay süren teknik ve fiziki takip ve çalışmalar sonucunda göçmen kaçakçılığı suçunu işledikleri tespit edilen 29 kişi eş zamanlı baskınlarla yakalandı. Adli makamlara sevk edilen kişilerden 18'i tutuklandı. Ayrıca operasyonlar sırasında Türkiye'de geçerli oturma izni olmadığı anlaşılan 59 göçmen İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Bir kaza haberiyle devam ediyoruz bültenimize değerli izleyiciler. Mersin'in Erdemli ilçesinde motosiklet kazasında sürücünün kopan parmağının bulunması için vatandaşlar seferber oldu. Kopan parmak yaklaşık 20 dakika süren aramayla bulundu.
Mersin'in Erdemli ilçesinde yaşanan motosiklet kazasında sürücünün kopan parmağı dakikalarca arandı. Mersin-Antalya D400 karayolunda EC yönetimindeki motosiklet yol çalışmasında kullanılan parke ve bordür taşı paletine çarptı. Kazada sürücü EC ve arkasında bulunan ÖŞ yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar yardıma koştu. Sürücünün kazada parmağının koptuğunu gören vatandaşlar parmağı bulmak için seferber oldu. Dakikalar sonra parmak başka bir bordür taşı paletinin arasında bulunarak kaza yerine gelen sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Mersin'in Erdemli ilçesinde yaşanan başka bir motosiklet kazasında da 18 yaşındaki sürücü düştüğü yolun ortasında bir aracın üzerinden geçmesi sonucu hayatını kaybetti. Kaza Alata Mahallesi Yavuz Sultan Selim Bulvarı'nda yaşandı. Muhammed Samet Özçat motosikletle seyir halindeyken henüz nasıl olduğu belirlenemeyen bir şekilde kaza yaptı. Sağlık ekipleri olay yerine geldiğinde motosiklet sürücüsünün hayatını kaybettiğini belirledi. Ekipler kaza yerine yaklaşık 30 metre ileride başka bir kişinin de yaralı olduğunu fark etti. Polis kazanın nasıl olduğunu belirlemek için çevrede güvenlik kamerası kayıtlarını inceledi, görgü tanıklarıyla konuştu.
Ve bir kaza haberi de Adana'dan geldi. Adana'da ters yöne giren hafif ticari araç karşısına gelen hafif ticari araca çarptı ve araç hurda yığınına dönerken aracın 24 yaşındaki sürücüsü maalesef hayatını kaybetti. Diğer araçtaki iki kişi ise yaralandı.
Ters yöne giren hafif ticari araç karşıdan gelen araçla çarpıştı. Kaza Adana'nın Sarıçam ilçesine bağlı Elif Su Uludağ Caddesi'nde yaşandı. İbrahim K. kullandığı hafif ticari aracıyla ters yöne girdi. Bu sırada Emre Can kullandığı araçla yolunda ilerlerken ters yöne giren İbrahim K'nın aracıyla çarpıştı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri İbrahim K. ve yanında bulunan diğer bir yaralıyı hastaneye kaldırdı. Sağlık ekipleri diğer araç sürücüsü Emre Can'ın hayatını kaybettiğini belirledi.
Mersin'de hasta rolü yaparak geldiği hastane otoparkından araç çalan şüpheli polis ekiplerince kamera kayıtlarından tespit edip yakalandı. Şüpheli sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı.
Mersin'de hasta gibi davranarak geldiği hastane otoparkından düz kontak yöntemiyle araç çalan kişi polis tarafından yakalandı. Kaçmak üzereyken yakalanan kişi tutuklandı. Hasta gibi davranarak Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne gelen bir kişi hastane otoparkında keşif yaptı. Daha sonra belirlediği aracı çalmak amacıyla tekrar otoparka bir kamyonetle gelen kişi arka camını kırarak girdiği aracı çaldı. Araç hırsızını yakalamak için çalışma başlatan polis ekipleri güzergahtan geçen güvenlik kamerası kayıtlarını inceledi. Şüpheli kişiyi teknik ve fiziki takibe alan Mersin polisi şahsı kaçmak üzereyken yakaladı. Araç çalan kişinin evinde yapılan aramada bir ruhsatsız tabanca ile geçirilirken çalınan araçta bulundu. Hastane otoparkından araç çalan kişi sevk edildiği adliyede tutuklandı.
Ve Suriye'de 61 yıllık rejimin devrilmesinin ardından ithal ürün yasağının kalkmasıyla Hatay'dan Suriye'ye giden tırların oluşturduğu kilometrelerce kuyruk görüntülendi. Uzun yıllar sonra Türkiye'den giden ürünler Suriye'nin her noktasına ulaşmaya başladı.
Suriye'de yönetimin değişmesi sonrasında Türkiye ile Suriye arasındaki ticaret hızlandı. Suriye'ye mal taşıyan tırlar kilometrelerce kuyruk oluşturdu.
Savaş bitmeden önce çok sıkı şeklinde gidemiyorduk. Esad'ın bize uyguladığı bayağı şeyler var, sıkıntılar vardı. Şu anda ama bayağı çok rahatız yani. Sıkıntı yok şu anda. Günde en az kaç tır gidiyor? Şu anda aşağı yukarı 400 araç geçiyor. Önceden 150 araba, 200 araba falan gidiyordu.
Suriye ve Türkiye arasındaki ticaret hacminin genişlemesi Hatay'da bulunan sınır kapılarına da yansıdı.
Şu anda ben salı gününden burada beklemekteyim. Ve bugün cumartesi, daha pazartesiye kadar benim sıra gelmiyor. Eskiye kıyasla süper ama eskiden ben sıra beklemiyordum burada. Boşaltmalarda sıra hiç beklentisi sağlamıyorduk.
Sınır kapılarında sayıları yaklaşık 2000'i bulan araç kapasitesine ulaşıldı. Suriye'deki yönetimin Türkiye'den ithal edilen ürünlerdeki vergileri yükseltmesine rağmen iki ülke arasındaki sınır kapılarındaki ticaret hızlanmış durumda.
Sıkıntı yaşıyor. Oranın o taraftan zam yapması, Girişlere çıkışlara mala zam gelmesiyle biraz, biraz durakladı yani. Güvenlik konusunda süper güvenlik var. Arabayı bırakıp gidiyoruz, herhangi bir şey yok yani. Güvenliğimiz çok güzel. Ya 5 gün 6 gün bekliyoruz yani. Burada bekliyoruz, sırayla gidiyor alıyorlar. 2-3 günde geçiyorduk. Şimdi zam yapmasıyla beraber biraz tüccarlar yani geri adım attı yani. Onun için biraz sıkıntı yaşıyoruz yani biraz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in halası Sevinç Gökayaz vefat etti. Gökayaz için Tarsus Güney Mezarlığı'nda bir cenaze töreni düzenlendi. Başkan Seçer ve eşi Meral Seçer cenaze merasiminde aile üyeleri ve yakınları ile birlikte yer alarak taziye dileklerini kabul etti.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in halası Sevinç Gökayaz vefat etti. Gökayaz için Tarsus Güney Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenlendi. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, vefat eden halası için düzenlenen cenaze töreninde aile üyeleri ve yakınlarıyla birlikte yer alarak taziyeleri kabul etti. İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.